Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da bilmediğiniz bir şeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada günlük görevlere geliyoruz arkadaşlar. Ee, burada bugünün görevi Biatman çölü içinde sel diyecek arkadaşlar. O göreve giriyoruz. Ee, ondan sonrasında arkadaşlar şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurada geliyoruz. Burada yön tuşuna basmadan şöyle yapıyoruz. Ondan sonrasında buraya geliyoruz. Buraya çıkıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ondan sonrasında da buraya böyle geliyoruz. Gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan açık. Evet arkadaşlar, şimdi e, buradan da böyle yön tuşlarına hiç basmadan gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan hareket etmeden buraya kadar geldik arkadaşlar, yön tuşlarına basmadan. Ondan sonrasında da zaten buradan böyle geldik ve bitirdik arkadaşlar. Ee, bugünün ikinci videosu oldu arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.